Let's go, Artyom.
Hmm?
Dayı ne oldu sana lan?
Pigs, disease. I've been through worse, and I'm not giving up.
Ben burada sakin.
What's your plan for the dark ones? Hunt them all down and shoot them.
Oğlum bak.
What a joke.
The station can't survive much longer if these attacks don't stop.
Oğlum ne yapıyor lan bu?
We must do something.
Sıçıyor mu lan?
What more can we do?
Oğlum hapiste mi ne bu? Ağlıyor biz burada. Ne ayarı kanka? Bunlar konuşuyor ya.
The Dark Ones will kill us all.
Kara derili mi diyorlar lan onlara? Ya azaldı mı?
Hello, Artyom.
Merhaba. Bir dakika. Yapalım. Komple oyun sesini kısıyor acaba?
Was attacked last night. The hospital's full.
Gece başka bir devreye daha saldırmışlar. Hastane dolu. Geldim dayı.
Let's go, Artyom.
Peki hadi.
Peter!
Aç kapıyı Peter ya.
Oh, that's you.
Duramıyoruz oğlum şuradan kapısına. Kim olacak başka buraya böyle geldi?
Come on, Alex. Hello, Artyom.
Is it the Dark Ones?
Merhaba Peter.
How are the wounded?
Fazla gel.
Not much improvement.
Oğlum bu.
Two died this morning.
The Dark Ones do not kill outright, but they damage a victim's mind.
Daha böyle benim de son.
Sooner or later, death.
God, when will this ever end? I can't take it anymore.
Hayır ben buna hiç güvenmiyorum şu an. Niye? Bu var ya bu. Bu var ya. Dayıya bak. Giremiyoruz. Giremiyoruz ki. Kurtaracağız sizi, bekleyin. Ne oldu?
No, keep away from me.
Korkma. Üzülme kulu, kuzum. Geldim. Bu kim olabilir?
It's Hunter.
Anahtar iki olarak. Doğru söylüyor oğlum. Mutantın ne işi var? Kapı. Abi şey ya.
Welcome to Exhibition, Hunter.
Hunter anasını satayım, güneşten mi geliyorsun?
Thanks.
Şöyle yapıyorum ki yüzümüze yansımaz.
It's been a long time, Hunter.
Kapat oğlum şu kapıyı. Ha?
Good to see you, Alex.
Hunter'ın kıyafeti beğendim.
Hello, Artyom.
Merhaba.
So, Hunter, what's happening in the outside world these days?
Dur.
Not much. Most of what I hear is about Exhibition and the undead infesting your tunnels.
Bu mu kral?
Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City.
Ne içeceğim? Heh.
I thought of your wall.
These are not the usual mutant creatures. This is something else. What the hell? Something much worse.
Dark ones. Well, whatever the hell they are, my order has a motto.
Ses geldi oğlum sol taraftan.
If it's hostile, you kill it.
Ulan bir şey girecek ya.
The Dark Ones do not...
Aa, havalandırmanın bacasına izinsiz giriş alanı var. Az. Ya ben biliyorum ya. Ses geldi çünkü.
There are wounded here just behind the wall.
Kirill, take your group to the tunnels. Hunter and I...
Tek burada kalıp savunma yapmalıyım.
Alex, we must stay here and defend the hall.
All right, Artyom, quickly, get a weapon.
Peki artıyorum. Baba silah al. Oğlum silah bana verin. Bana da verin lan silah. Ananı satayım, ben bununla mı savaşacağım ya? Koskoca karargah ya.
Damn, they never come this far into this station.
It's the hospital.
Hastane kanın kokusu.
They smell the blood.
Dökülen nerede oldu? Alamıyorum oğlum. Ya bütün ayarları kapattırdınız, ipucu da vermiyor oğlum. Oyunu hiç oynamadık ki. Satayım. Oğlum bırak lan adamı. Ananı satayım, geldi geldi. Git lan. Oğlum nereye ateş ediyorsun? Kafaya çekmedi, bana mı öyle geldi?
It's hopeless. Can't stop them, Hunter!
Antı. Şimdi ne oluyor? Ananı satayım. Nerede kaçacağız la burada? Oğlum tek atıyoruz işte. Oğlum bırak beni. Kalkma yerden. Oğlum benim arkamda da mı varmış?
Are you all right?
Evet de çok iyi nişancıyız oğlum.
He's a dead-eye shot, this one.
Ha. Aga. Kaçmıyorum oğlum işte savaşıyoruz.
No dark ones.
Köşeleri aldık.
Just the usual tunnel trash.
Even when you don't see them, The Dark Ones are there. And that's what made the Nosalises run through the tunnels like rats. The Dark Ones are not simple mutants. They're Homo novus, the next step in evolution. You've heard about survival of the fittest? Guess what? We lost.
What's happened to you, Alex? You can go like lambs to the slaughter.
Tam ne vurdu oğlum?
I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws. And I'll take more than a few of your Homo novus with me to hell.
You think you're some old movie cowboy? Have a look at them. 10 soldiers trained in combat.
Bu mu vurdu lan?
Their bodies broken, their minds gone.
The Dark Ones! They destroyed the outer guard post!
Dış karakolu yok etmişler. Ananı satayım. Çık çık. Amına. Oy dur sahneye bak dur. Beyler geliyor. Bekle. Ananı satayım. O yemiş oğlum adam. Ya işte bak kanka, burada ben olsaydım böyle olmazdı. Herkes biliyor bunu. Oğlum burası doluydu değil miydi lan daha demin?
The devil knows what's happening out there, beyond your perimeter. I must go recon the situation.
Eğer yarına kadar dönmezsen polis istasyonuna gidip Miller diye birini bulmalısın.
Listen carefully, Artyom. If I'm not back here by morning, you must get to police station and find a man named Miller.
O da bana ne olduğunu ve Kuzey Tüneli'nde cirit atan şeyleri anlat.
Tell him what's happened to me and what's stirring in the northern tunnels. Show this to Miller so he knows I've sent you. I trust everything to you, Artyom.
Ya da gösterirsen benim yönlerimi anlayacaksın.
Don't let me down.
Her şeyine güveniyorum artıyor. Beni hayal kırıklığına uğratma.
If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost.
Eğer sağ kalmak istiyorsak tehdidin ortadan kaldırılması gerek. Bedeli ne olursa olsun ortadan kalkmalı, anladın mı?
Eliminated. Understand?
Çekin lan. Sal gitti acı.
Hunter did not return.
Bölüm 1 yolculuk başlasın. Hunter geri dönmedi. Bir mazeret bulup polisle gitmek pek kolay değildi ama bir söz vermiştim.
Station and I had my word.
Kervana Riga'ya gideceğini duydum ve korumalara ihtiyaç varmış.
The caravan was day and needed guards.
Yolculuk
I signed on.
geliyoruz acı. Enter. Ya bastık ya.
Паровоз, не стучи все колеса.
Sesi kısmışım bu arada.
Кондуктор, нажми на тормоза.
Şarkı söylüyor aga.
Finally! Taking your... Go to the platform, they're waiting for us. I'll meet you there. Hey, Artyom, don't forget anything, huh?
Oğlum.
Вот стоц, перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц, перевертоться, кушает компот. Вот стоц, перевертоться и мечтает снова. Вот стоц, перевертоться, пережит налет.
Şarkı mı söylüyor lan o? Şarkı alıyor. Almıyor lan.
Kaç aydır buradayım, daha burayı incelemedim. Ben kapatabiliyormuş mu? Kapat. Ne var lan, bekliyorum burada beni.
Sorry, Artyom. This part of the station is under temporary lockdown. Only the guards may pass. Sorry, I can't let you through yet.
Ne dedi oğlum?
Hey, that's some nice music. Hey, where did you get that record?
I'm sick and tired of this shit.
Got it from a ranger for a ton of ammo.
Why do I put up with it?
Hey,
Mom told me
Kötü şeyler geliyor aklıma.
you're sure I wanna draw something else now.
that you were no good.
Haber bebe.
She was right.
I know. How about a house Dad?
Aga canavar çizmesi lazım değil mi?
Oh, come on.
A house? A big one?
And when your mom comes back, we'll show it to her and she'll be happy. That's going to be a great surprise for her, son.
Ben de bütün müzikleri çalmaya çalışıyor ya.
Okay, I'll draw that.
No!
Daddy, when is Mom going to come back?
Train.
So, that tough guy
I dreamt I was on the surface again.
Hadi ne getireyim oğlum?
comes over and says, baby, if my wife could cook like you,
Ne bunu?
Nobody home.
I'd be the happiest man in the world. So I ask him, can't your wife cook at all? And he says, actually, I'm not married.
Oğlum değişik sesler geliyor.
Is that you, Pete?
People are filthy, you know?
Look who's talking about dirt.
Kolay gelsin abi.
Walking around and leaving those dirty footprints everywhere. Not giving a damn about after them.
Oğlum ben nereye gideceğim?
That's something to piss anyone off.
Kaçma.
Pete, didn't I ask you to stay close?
Ne bileyim.
Get off your ass! Go find the money to buy the
Uy, kanka film gibi yapmışlar lan burayı.
Hey, let's go! Drunk again.
Koşmaz lan.
Get the hell up, you slob.
Well, sweetheart, what should Daddy get you?
Artyom, you joining the caravan? Artyom, where's your
Like there's no
Tecratı nerede? Cephane gitti, hazırlan.
Go to the armory and get geared up.
Burada mı cephanelik? Hello.
So, what do you make of that?
Hello, Artyom.
Oo tabi.
You need some weapons? Okay, let's take a look.
As if you were born a soldier.
Submachine gun, 5.45 caliber, made in the armory.
Anyone can learn anything.
No, only if you're cut out.
It's got points gun.
5.45 kalibre.
That's why they call it a bastard gun.
A loader for the rest of your days.
<laughs>
Got both hands? Got a head?
Şerefsiz silah.
Here's your gun and go, go, go. Never fear.
Use short bursts, Artyom.
Oğlum basılı tutuyormuşuz ya.
Help yourself to some ammo too.
Sorry sorry sorry. Basılı tutunca alıyormuş.
Here's a universal charger to keep the battery powered.
Evrensel adaptör pili çalıştırmak için alalım acı. Başka seçenek yok zaten.
And a gas mask. Put it on if you cross any radiation hot zones.
Gaz maskesi. Ver acı.
Or, God help you, go up to the surface.
Bu neymiş lan, sağlık kiti he. Tamam, iyice hazırlandın dostum.
Okay, you're supplied, my friend.
Ben atış alanı denemekten.
Feel free to try out your weapon on my firing range.
Ya atıyor lan bunu. Onu söyleyip kafası uçtu çocuk. Var oğlum kodladım.
Daha sıvı soğutma <laughs> koymuşlar kanka. Oy. Hadi gidelim. Kapıyı da açar mısın?
Everything's fresh. Come over, make your choice.
Şey yanlış attık ama. Bak ya.
Great choice.
Senin hayatını koruyorum burada. Gelmiş bana parayla satıyor ya. Böyle böyle olmaması lazım. Kes lan, ne diyorsun lan?
Why? How could this happen?
Aa hepsi.
Good weapons make good soldiers.
Aa, adam verin lan.
While at war, your weapon is your best friend.
Cars, others patrolling ahead and some to the rear.
You can see it, you can kill it.
I recall reading that Kalashnikov was very proud that his invention was the most popular gun in the world. He said he was happy to know that our world kept safe with its help.
Ne yapacağız dayı?
Get lost, Artyom.
Hey, hey.
Who's there?
Sana ben nasıl sıçacağım lan?
It's you, Artyom.
Bunları çevirmemişler.
Well, let me get some rest, will you?
Sövüyor herhalde.
It'll be my watch soon.
Ya şerefsize bak, çıksana oğlum. Biz de sıçak. Abla da aynı yeri siliyor bir saattir. Ha oğlum şey gösteriyor lan. Pusula gösteriyor.
Joining the caravan? Good luck.
Ha geldim hacı. Ne haber?
Привет!
Bulduk sonunda.
So you're ready to move out? To the armory, on the double.
Hazırım oğlum. Niye koşarak gidiyor? Ne yaptık oğlum biz, yanlış bastık ya.
It's worse than being the doctor who invented the guillotine. Are you ready?
Hazırım.
Well, let's go then. You take that seat, Artyom, and you, Eugene, take this one. Did anybody forget anything?
So, you got your gear? Let's go then.
Hey guys, going to Riga? Yeah, we are. Can I get a lift?
Gel gel anasını.
Sure, but no free rides.
Zaten şey yapıyoruz.
You'll have to pull the lever sometimes.
Sanki yolculuğa gidiyoruz.
I can do that. Let's go then.
Alrighty then. Good.
Oi, good luck to us.
Let's go. So, are you ready to finally be somewhere else?
Oh, Artyomka! Free at last, huh? Well, for as long as the ride takes, anyway. Should be fun. Or dangerous. <laughs> Even better, right?
Oğlum benim gölgem niye yok? Ananı satayım. Ne oldu?
Slow down, guy.
Peter, what's up?
Military caravan got stuck near Alexeyevskaya. A tunnel collapse or other shit. You have to use a service tunnel bypassing Alexeyevskaya.
Neler olmuş ya.
Ah, fuck. I hate this tunnel. All right, Peter, open up the gate. No point being stuck here forever.
Why? Well, what's wrong with that tunnel?
Well, it's an ordinary tunnel.
Peki sanırım.
Not as well lit, maybe. I went through that last month and, well, I just don't like it, that's all.
Sadece ondan hoşlan. Karanlıktan geçeceğiz ha.
Have a safe trip.
If you help push the lever, we'll get there sooner.
Fare kaçıyor ya.
Okay, Eugene, you go help the men. We should move faster here. You watch the back, Artyom.
Ya ben ittireyim oğlum kolu bırakın.
Sure, I'll help. That way we'll get to Riga in no time, right?
No, we should get out of here sooner. It's scary when they're around. And I pity them.
Them? Who them?
Can you hear them weep?
Whom do you mean, them? What are you talking about, huh? What the hell is going on, Boris?
Oğlum korktum.
Boris! Boris!
Hey, what's happening to me? Huh? Huh?
Ne oluyor oğlum? Ananı satayım gözüm. Ya al işte. Bu yüzden kapatmayacak.
Artyom!
Ne var ne var?
Over here!
Kim lan?
If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminate.
Kapatın oğlum şu beyaz ışığı. Onu satayım. Oğlum bu ne lan? Ne? Adam o.
Oğlum öldürdüler lan. Ya yine tek kaldık ya. Ananı satayım. Ne gördük oğlum biz? Bunun boyu var bir 3 metre 5 metre. Biz ne yaşadık oğlum daha demin?
Oi. What the hell's going on? Shit.
Kardeşim, ne olur?
Wake up, people! People! Wake up, for Christ's sake! What is, wake up! What is? Shit!
Polis uyan uyan diyor. <gasps> Ananı satayım, onlar ne? Ananı satayım. El bombası yok mu?
You come on, help me with others, come on! Wake up or we're all dead!
Daha hızlı sür yavşak. Ananı satayım. Mecbur öleceksin galiba kanka. Oğlum silahımın mermisi bitti. Ananı. Aman ha. Kes kes kes. Allahu Ekber. Onu satayım. Kulağım sağ dolu.
Take my shotgun! Here!
Yeni mi şimdi veriyorsun? Oğlum adamı kışaldılar lan. Onu satayım. Oğlum bu da her tuşta ateş ediyor.
Help me, Artyom!
Sürsene oğlum.
Conserve the ammo, Artyom! Conserve the ammo!
Bitti, mermi bitti. Ya salaklar, niye girdik ki biz buraya? Allahu Ekber. Oğlum. Tek atıyor oğlum. Nasıl silahmış bu anasını satayım.
We're almost at the roadblock!
Evet, neredeyse bak.
Just a little bit left, come on!
Birazcık daha var. Oğlum adamı çaldılar lan gözümüzün önünde. Kalk.
The roadblock!
Arkana bak oğlum, öleceksin. Ananı satayım. Hayır. Ananı satayım. Oğlum düştüm lan. Kalk lan acı. Ananı satayım. Oğlum beni vuracaktı adam. Ben buna mı yetişmeye çalışacağım? Oğlum ben düştüm trenden. Beni unuttunuz.
Don't use the flamethrower!
Allah bakın kulağım, ona bir şans ver. Aç şunu ya. Yak. Amına. Ananı satayım. Sabahtan beri böyle bir şey var. Ah, abi neredesiniz siz ya?
That was hot.
I need a drink.
<laughs> Fena kanka. Oo dayı.
All right, boys. Let's drink to our friend Artyom, who goes right through monsters and anomalies alike.
Tamam millet, arkadaşımız Artyom'a içelim. Yaratıkların ve anomalilerin
To Artyom.
To you.
arkasından geçip geldik ya, ona diyor. Koşarak geldik oğlum. Canavarlardan hızlı koştuk anasını.
Hell, if not for you, Artyom, we'd have been shredded like cabbage.
Ben olmasaydımışım parça pirçik olurlarmış.
You deserve a medal. <laughs> Or at least some extra ammo.
Ya da en azından biraz fazladan cephane al.
Here, take them. To you.
Oo ver.
Artyom, to you.
Bak adamlar cephane hediye ediyor hacı. Öbürküler de bize parayla satıyor. Çok saçma yapmışlar onu ya.
Artyom, you really immune to that shit?
See if that shroom
Harika.
I get out of the station.
vodka knocks him down, huh?
Hey, what the hell do you care if I live or die?
Ben konuşacağım onunla sadece.
I don't care, asshole.
Aa.
But I got my orders.
Are you Artyom?
Evet.
Hey, there's a man at the Black Street waiting for you.
Ya sokak.
I'll guide you there for one bullet.
Hiçbir şey verme hangisi?
Okay, find him yourself then.
Vay bak.
You are really greedy.
Come here. You're Artyom, right? Sit down.
Aynen kanka. Bir saattir senaryo. Biraz daha saklansaydın ha.
Everybody calls